T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Haysiyet ve İstifa Kültürü başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yunanistan Ulaştırma Bakanı Kostas Karamanlis, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu genç bir politikacı. Karamanlis uzun siyasi geleneklere sahip bir aileden geliyor. Eski Başbakan Konstantinos Karamanlis'in yeğeni ve Kostas Karamanlis'in kuzeni olan politikacı Achilleas Karamanlis'in oğlu. Çok iyi okullarda okumuş, eğitimli bir ulaştırmacı. Biz deprem afetiyle boğuşurken Yunanistan'da elim bir kaza meydana geldi. Atina'dan Selanik'e giden ana demiryolu hattında bir yük treninin bir yolcu treniyle çarpışması sonucu en az otuz altı kişi hayatını kaybetti ve seksen beş kişi yaralandı. otuz altı ölüm. Rakamı küçümsemiyorum. Aksine günümüzde bu kadar çok ölümlü bir kazanın ne kadar büyük bir olay olduğunu vurgulamaya çalışıyorum. Yolcu trenindekilerin çoğu uzun bir Yunanistan tatilinden sonra dönen öğrencilerdi. Yunan medyasına konuşan hayatta kalanlar çarpışmanın etkisinin çok güçlü olduğunu ve birkaç yolcunun pencerelerden fırladığını söylediler. Kurtarma ekipleri bazı kurbanların cesetlerini demiryolu hattından kırk metre uzakta buldu. Larissa Genel Hastanesi'nin baş adli tabibi Rubini Laontari, kurbanların çoğunun genç insanlar olduğunu ve bazılarının D N A'larına göre teşhis edilmesi gerektiğini söyledi. Polis yetkililerine göre yakındaki Larissa kentinin istasyon şefi çarşamba günü hemen tutuklandı ve ihmal nedeniyle kabahat ve toplu ölümlerle suçlandı. Haysiyetli, onurlu ve kurum kültürü olan bir devletin adaletin tesisi için yapması gereken neyse, kaza sonrası onlar yaşandı Yunanistan'da. Bakan Kostas Karamanlis kazada ölen insanların haksız yere yaşamını yitirdiğini söyledi ve ölen insanların anısına istifa etmenin görevi olduğunu belirterek özellikle bizim gibi ilkel şekilde yönetilen toplumlara ibret olacak şu açıklamayı yaptı. Ne yazık ki çabalarımız böyle bir kazayı önlemeye yetmedi. Bu hepimiz için ve şahsen benim için çok ağır bir durum. Böylesine trajik bir olay yaşandığında hiç olmamış gibi devam etmek mümkün değil. Birkaç yıldır siyasetin içindeyim. Ancak ülkemiz vatandaşlarının siyasi sisteme güvenmesini demokrasimizin gerekli bir unsuru olarak görüyorum. Buna siyasi sorumluluk denir. Bu nedenle Altyapı ve Ulaştırma Bakanlığı görevinden istifa ediyorum. Tüm kalbimle bir kez daha kurbanların ailelerine desteğimi ifade ediyorum.
William Shakespeare'in o muhteşem altmış altıncı sonesini merhum Can Yücel'in çevirisiyle okuyalım. Değil mi ki çiğnenmemiş inancın en seçkini? Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz? Değil mi ki ayaklar altında insan onuru? O kız oğlan kız erdem dağlara kaldırılmış. Ezilmiş, hor görülmüş el emeği, göz nuru. Ödlekler geçmiş başa derken mertlik bozulmuş. Değil mi ki korkudan dili bağlı sanatın? Değil mi ki çılgınlık sahip çıkmış düzene? Doğruya doğru derken eğriye çıkmış adın. Değil mi ki kötüler kadı olmuş Yemen'e? Erdem, ahlak, vicdan dağa kaldırılınca geriye algı kalıyor maalesef. Bunun içinde din kullanılıyor, hamaset kullanılıyor, vatan millet edebiyatı kullanılıyor. Hemen bir korelasyon yapalım ve ülkemizdeki deprem felaketiyle paralellik kuralım. Resmi rakamlara göre elli bin kişinin, gerçekte bu rakamın en az yüz elli bin olduğu söyleniyor. Öldüğü korkunç bir afet. Bizzat Cumhurbaşkanı itiraf ediyor, diyor ki, müdahalede iki gün geç kaldık, hakkınızı helal edin. Ölümlerin, hükümet ve resmi kurumların hantal yapısıyla beraber yetkin olmayan kişiler ve iktidar korkusuyla birleşince geç kalınmasından dolayı en az beş misli olduğu biliniyor. Biliyorsunuz, deprem gibi afetlerde ilk iki gün çok önemli. Ancak Türkiye'de her alanda olduğu gibi bunda da mevzu iktidar şovuna dönüştürüldü ve insanlar enkaz altında inleye inleye yardım beklerken öldü. Bırakınız bakanı, müsteşarı, belediye başkanını, bir muhtar bile istifa etmedi. elli bin canın büyük çoğunluğu depremden değil, ihmalden öldü. İstifa eden kişi sayısı sıfır. Birkaç müteahhiti göstermelik tutukladılar. Ancak herkes biliyor ki amaç göz boyamak. Yoksa o müteahhitler konuşursa ortalıkta ne belediyeler, ne başkanlar, ne de bakanlar kalır. Hırsızlığın, yolsuzluğun sistematikleştirildiği bir rejimdir A K P rejimi. Maalesef öyle. Hatta daha fenası oldu. H D P grubu Kahramanmaraş depreminin idari ve siyasi sorumluluğunun açığa çıkartılması amacıyla Meclis Başkanlığı'na genel görüşme önergesi verdi. H D P Ağrı Milletvekili Dirayet Dilan Taşdemir, önerge üzerine yaptığı konuşmada on bir ilimizde bir doğal afet yaşandı ama bu afeti zamanında müdahale etmeyen A K P bir insani felakete dönüştürdü. Binlerce insan kurtarılabilecekken A K P tarafından kurtarılamadı. İnsanları deprem öldürmedi. İnsanları A K P'nin yarattığı rant düzeni öldürdü, yolsuzluk öldürdü, talan öldürdü, yalan öldürdü, içini boşalttığı, arpalığa dönüştürdüğü, liyakatsizleştirdiği kurumların beceriksizliği öldürdü, dedi. A K P Konya Milletvekili Tahir Akyürek, H D P'nin önerisi üzerine aldığı sözde utanmadan, sıkılmadan şunları söyleyebildi.
Depremle birlikte hepimiz seferber olduk. İktidarıyla, muhalefetiyle, sivil toplum kuruluşlarımızla, resmi, özel tüm kuruluşlarımızla yaraları sarmaya çalıştık. Ben bütün belediyelerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, katkı yapan bütün vatandaşlarımıza, halkımız adına, milletimiz adına şükranlarımı arz ediyorum. Milletimize yakışır bir seferberliğe hep birlikte imza attık, dedi. Ve neticede H D P'nin Kahramanmaraş depreminin idari ve siyasi sorumluluğunun açığa çıkartılması amacıyla verdiği önergenin öne alınması önerisi A K P ve M H P milletvekillerinin oylarıyla reddedildi, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.